Merhabalar arkadaşlar. Pratik Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık sos tarifi vereceğim. Çok lezzetli olan bu güzel sosu mutlaka az da olsa denemenizi istiyorum. Gerçekten o kadar lezzetli ki tadı damağınızda kalacak bir sos oldu. Deneyenler yorumlarını bizimle paylaşırlarsa çok memnun olurum. İzleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen tarifime başlıyorum. Sosumuzu sarımsakları ıslatmakla başlıyoruz. 5 baş sarımsak kullanıyoruz. Sarımsakları tane tane ayırıp üzerini basana kadar su ekliyoruz. Ama eklediğimiz su sıcak olmalı. Böylece biz diğer malzemeleri hazırlayana kadar sarımsakların kabukları güzelce yumuşayıp kolaylıkla soyulacaktır. Sarımsakları ıslattıktan sonra diğer sebzelerin tümünü rondodan geçecek şekilde dilimliyoruz. Hemen kullandığım malzemelerin miktarını da vereyim. 3 kilo Bursa domatesi, armut domatesi olarak da bilinir. 1 kilo kapya yani kırmızı biber, 200 gram ince kıl biber ve 200 gram küçük acı biber kullanıyoruz. Çok acılı severseniz acı biber miktarını çoğaltabilirsiniz ya da tam tersi acı sevmiyorsanız acı biber kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu verdiğim ölçüler 425 cc'lik 6 tane kavanoz dolduruyor. 425 cc'lik kavanozu yarımlığın bir küçüğü olarak düşünebilirsiniz. Ben normalde bu sostan kilolarca yapıyorum. Size her aşamasını göstermek istediğim için biraz az yaptım. Siz de az da olsa bu tarifi mutlaka deneyin. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Sosu hazırladıktan sonra vakumlama işlemi yaptığımız için bir yıl beklese bile asla bozulmaz. Açtığınızda ilk günkü tazeliğini tüketebilirsiniz. Sebzeleri rondodan geçecek şekilde küçültünce az önce sıcak suya ıslattığımız sarımsakları soyabiliriz. Gördüğünüz gibi normalde sarımsağı bıçaksız soymak pek mümkün olmaz ama sıcak suya ıslattığımız için kolaylıkla soyuluyor. Dilimleyip hazırladığımız tüm sebzeleri artık robottan geçirebiliriz. Sebze olarak ben sadece maydanozu robottan geçirmeyi sevmiyorum. Elimle doğrayıp hazırlıyorum. Ama istenirse o da robottan geçirilebilir. Domatesleri, sarımsakları ve kırmızı biberleri robottan geçirdikten sonra tencereye alıyoruz. Ama yeşil olan biberleri robottan geçirdikten sonra tencereye hemen eklemiyoruz. Onları eklememiz için domates ve kırmızı biberlerin ocakta suyunu çekmesi lazım.
Bir de sos için böyle geniş bir tencereniz varsa çok rahat edersiniz. Taşma derdi yok, sıçrama derdi yok. Sos yaptığınızdan ocağınızın haberi bile olmaz. Robottan geçirdiğimiz domates, sarımsak ve kırmızı biberlerin tamamını tencereye aldıktan sonra ocağa bırakabiliriz. Sosumuzun pişme süresi kaynamaya başladıktan sonra 1 saat sürüyor. Ama 50. dakikada robottan geçirdiğimiz yeşil biberleri ve diğer malzemelerini eklememiz gerekiyor. Şimdi ocağa bırakıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra ara ara karıştırarak 50 dakika kaynatıyoruz. Bu arada tencereyi ocağın en büyük gözüne yerleştirdim ve yüksek ateşte kaynatıyorum. 50 dakika kaynatıp suyu çekilince diğer malzemelerini ekliyoruz. 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı üzüm sirkesi, elma sirkesiyle de yapabilirsiniz. Robottan geçirdiğimiz yeşil biberler, yarım bağ ince doğranmış maydanoz, 1,5 yemek kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı çörek otu ekleyip karıştırıyoruz. Ve bir 10 dakika daha kaynatıyoruz. Yani toplamda 1 saat kaynatmış oluyoruz. Tuz oranı benim için 1,5 yemek kaşığı yeterli geldi. Fakat kontrollü bir şekilde ekleyerek kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 1 saatin sonunda kavanozlayabiliriz ama ocağı tamamen kapatmıyoruz. En kısa alıp kaynar kaynar dolduruyoruz. Böylece kapağını kapatıp ters çevirdiğimizde vakumlanmış oluyor. Yalnız sos kaynar olduğu için elimizi yakmayalım. Havlu ile tutup kavanozu dolduralım. Tamamen doldurunca kenarlara sos gelmişse peçeteyle temizliyoruz ve kapağını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Kullandığımız kapak daha önce hiç kullanılmamış olmalı. Kullanılmış kapakla vakumlama işlemi olmaz. Sıfır kapak kullanmalıyız. Bu yöntemle hazırladığımız soslar açmadığımız sürece asla bozulma yapmaz. Yıllarca dayanır. Ters çevirdikten sonra sos tamamen soğuyana kadar yerinden kaldırmıyoruz. Soğuduktan sonra güneş görmeyen bir yerde dilediğimiz kadar muhafaza edebiliriz. Kapağını açtıktan sonra bir ay kadar yine dayanır. Fakat kapağı açıldığı için bu sefer buzdolabında muhafaza etmeliyiz.
Sosumuz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzleyen, yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.